Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Six Guns oynuyoruz.
Oynuyoruz derken.
Hemen şuradan tek oyunculuğa mı girdim? Orada kameraya bakmıyordum. Six Guns. Bir yer açılamadı gitti. Benim devam edelim. Şimdi okudum. Bilemezsen çiftliğimiz. Bizim hemen şuradan at çağıralım. Ay. Hanım dur, sakin ol lan. Bizim kasaba nerede oğlum? Bizim kasaba yok. Yoksa bura mı? Yok, burası işte. Ha, şuralarda. Bir ineyim. Nerede lan? Ha. Bu galiba bizim. Allah Allah. Neyse. Biz atımızla gezek bir güzel. Yeah. Alkışını. Yeah. Bunu. Hoppa. Tamam. Let's go it. Oğlum. Bunu takip edeceğim, bakalım bu nereye gidiyor. Çok merak.
Vur kanka onu.
Yok lan.
Neden?
Vurayım mı?
Vur. Mermin de yok galiba.
Var. Kokun onu sen beni nereye getirdin? Ben onu
Kendi kendine getirdi.
Hı. Acaba
Vur kanka şunu.
Ay yok lan, niye vuruyorum?
Vursan ne olur kanka?
Evet, ne olur?
<laughs> Lütfen biri bunu yorumlara yazsın ya.
Aynen.
Lütfen biri bunu yorumlara yazsın.
Bence de.
Bunlar niye buraya girdiler?
Aha. Sen beni nereye getirdin sorabilir miyim?
Kanka öldür. Öldür, hemen yanında şeyler var.
Neler? Anam. Ana oğlum. Tamam öldürsün işte.
Atın da öldü.
At gitti. At çağırabilirim. Ana. <laughs> Ya.
Totem seni öldürdü.
Öl. İnsan.
Kurt ne alaka?
Tövbe tövbe. İnsanım tamam. Ah, hayır. Bu ne? Siz. Bu ne oğlum ya? Ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Ne alaka onu da bilmiyorum şu an.
Six Guns.
Six Guns değil oğlum.
Ne?
Başka video. Arkadaşlar Six Guns şurada yükleniyor hemen.
Özgür. Ana.
93 diye 93 diye yanıltmasın sizi.
Tövbe.
Yandan yana vuruyor lan. Zombi mi lan o?
Evet zombi. Ölür.
Var mı lan gerçekten? Abi Six Guns yükleniyor gerçekten lan.
Vallahi de.
Yükle, yükle.
Eve dön, eve dön.
Arkadaşlar.
Hey.
Arkadaşlar bu böyle çok uzun sürüyor. Bazı zamanlar size yükletmiyor.
Aynen.
Şu an siz beni tam şuradan şu köşede görebilirsiniz. Sağ köşede. Sağ yukarıdaki köşeden görebilirsiniz yani.
Ha, dokun.
Ben şöyle kullanayım.
Yok yoksa.
Six Guns'ta zombiler var arkadaşlar. Lütfen biri bunu yorumlara yazsın bak.
İran.
Six Guns yüklenmiyor. Neden de yüklenmiyor?
Niye?
Biri bunu yorumlara yazsın arkadaşlar ya.
Altı köşe.
Biri bunu yorumlara yazsın.
Yazdık adamları öldürek. Allah'ın.
Biri bunu yorumlara yazsın abi ya.
Hop.
<laughs> Bak bunu silerim.
Para. Çat. Oh shit, oh shit, oh shit. Senin at da gitti.
Bunu da silerim.
Çok güzel oldu. Hoppa.
Bunu da silerim. Ama bu ikisini silmem bak.
Orada biri var.
Hop, bak bunlar en ama en kötü.
Hoppala cuppala yaparız adamı ya. Hiç kimse de yok lan.
Bunlar benim en ama en sevmediğim. En sevmediğim hayvan oğlu hayvan gibi şeyler.
Biraz hızlan.
Ana küfür ettim lan.
Al köşeye.
Arkadaşlar videoda ilk küfrümü de ettim.
Vay. Let's go it.
Arkadaşlar videoda ilk küfrümü ettim ben.
Yeah yeah.
Biri bunların hepsini silme yolunu anlatabilir mi acaba? Lay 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 lay. Lay lay lay. Bir dakika lan.
Hangi oldu? Şu oldu.
Şöyle.
Yeah.
Tamamdır.
Oh shit.
Bostan. Doktor.
Uzman tavsiyesi.
Gidin abi. Arkadaşlar bazı anlar görüntüleyemeyebilir.
Let's go it. Hayır. Çabuk in alttan. Ve git. Ne?
Tak tak.
Ay, bağlamayı unuttum. Ne bağlaması?
Tak.
Ne bağlaması? Ne oldu? Ne oldu? İn gitsin. Seni öldür.
Her biri silin. Aynen arkadaşlar ben sileyim şunu.
Çok beklersin. Bakayım onu ben.
Görmeyin yani. <laughs> Sinir etti beni.
Gel la.
Çöpe gidin. Oğlum ne biçim şey bu?
Anam bu niye gelmiyor?
Sen de çöp ol bakayım.
Dur şurayı vuracağım. Hiçbir şey de olmuyor. Yaşamak için. Ha, tamam öldü. Şimdi bir at çağırayım.
Çöpe.
Heh, geldi.
Ad nasıl çağırıyorsun kanka?
Yeah. At mı?
Hı.
Sana öğretirim. Hayır! Girdim. Ya yanlışlıkla girdim bir şey.
Neye?
Işık topu.
Uçak topu ne ya? Lan bunlardan nefret ediyorum yani. Çince şeyler.
Hadi. Sen kimsin oğlum? Tamam de, tamam de. Selam eline. Tamam de.
Açılmıyor lan oyun.
Evet. Tövbe. He, biliyorum ya. Çok güzel. Let's go it. Let's go it.
Ulan bunlar da ama bunlar da çok kötü ya.
Canavarcık neredesin? Hoppa hoppa hoppa. Yeah yeah yeah.
100 tane falan vardır lan bunda.
Şuradan kristal gör. Neredesin oğlum? Ha? Oğlum hayır hayır. Hayır atım hayır.
Aynen 100 tane var diye tahmin ediyorum ben.
Oğlum ya.
Oduncu ormanları. Tüh, hayır.
Lan 103 oldu.
Öyle ormanı. Neredesin oğlum ya? Şuradan gitmiş. Oğlum neredesin?
Ne yolu bu kanka?
Here, here, here. Daha hızlı, daha hızlı. Aynen. Daha daha hızlı.
Videoda çok uzun oldu lan.
Sinirim bozdu. Bu canavar ne?
Ya şunları en son
Tövbe. Alın lan, alın lan. Hayır. Hayır. Ya eve dön eve. Ne? Burası ne? Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.
Bu videonun
Bye bye.